Arkadaşlar selam, ben Kazak. Bugün sizlere Zula'daki oyun içi ayarlarımı, çözünürlüğümü, sensitivity'mi, grafik seviyemi, onun dışında sesleri nasıl kullandığımı falan göstereceğim. Onun dışında Zula'da nasıl daha fazla FPS alırsınız, FPS'iniz nasıl artar diye bana sorular geliyordu. Şimdi o soruların yanıtını bu videoda vereceğim. Arkadaşlar, bu ayarların dışında size bir konudan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, şu an ekrana bir görüntü çıktı. Bu görüntüde kanaldaki video izleyenlerin fakat kanala abone olmayanların %50 var. %85 oranında büyük bir oran, %85 oranındaki kişiler kanaldaki videoyu izliyor ama abone olmuyor. Arkadaşlar, kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar, öncelikle ekran türünü tam ekran yapıyoruz. Burada mesela ne var? Tam pencere var, pencere var, tam pencere var. Tam pencere yaparsanız büyük ihtimal oyunuza droplar girer. Çünkü o sizin masaüstü çözünürlüğünüze göre çözünürlük yapıyor. Pencere modunda zaten oynanmaz. Tam ekran modu sizin için en uygun olanı. Çözünürlük, istediğiniz çözünürlüğü yapabilirsiniz. Fakat en düşük çözünürlük 1024 olduğu için benim bilgisayarımda ben yine mesela bilgisayarım iyi olmasına rağmen çözünürlüğümü 1024'te oynuyorum. Laptoptayken de 1024'te oynadım. Doku kalitesini düşük yapıyorsunuz kesinlikle. Doku kalitesini yüksek yaptığınız takdirde dediğim gibi oyununuzda FPS'ler düşüşler olacaktır. FPS limiti ben de şu an bu 200, şu an otomatik yazıyor. Ben de şu an bu 200, hemen göstereyim şöyle. Mesela ben de şu an böyle 200, tamam mı? Siz bunu bilgisayarınız çok kötüyse, ben laptoptayken 60 FPS'e sabitliyordum. 60 FPS sabitleyince mesela 90-120 FPS yaptığım zaman monitörümün hertzi 59 Hz olduğu için böyle aşırı dalgalanma, aşırı kasma oluyordu. O yüzden 60 Hz'e çekiyordum ben bunu. Arkadaşlar, dediğim gibi anti-aliasing oyun içindeki cisimlerin kenarlarında oluşan kırıklıkların yumuşatılmasını sağlar. Bu sizin için çok önemli. Bunu açın kesinlikle. Çünkü birazdan Nvidia ayarları yapacağız. Nvidia ayarlarını yapınca böyle kenarlar falan çok kötü görünecek. Siz bunu açtığınız zaman birazcık da olsa düzelecek. VSynce'ı kesinlikle kapatın arkadaşlar. Bu FPS değerinizi diyor, hertz'i geçmez diyor. Zaten biz burada 60 FPS'e sabitlemiştik. Onun dışında arkadaşlar Triple Buffer, Battle Royale en düşük ayarlar kesinlikle kapalı. Zaten Battle Royale oynamıyorum. Grafik seviyesine geldiğiniz zaman orta, yüksek, maksimum diyor mesela. Burada bütün e-sporcular, bütün oyuncular minimumda kullanıyor. Maksimumda oyunu kullanırsanız bomba falan geldiği zaman büyük ihtimal eğiminiz sarsılacaktır. Adamlar mesela bomba peek yapıyor, tamam mı? Nasıl CS'de flash peek varsa bunda da bomba peek var. Bombayı atıyor, peekliyor. Senin eğimin çok sarsılıyor. Kesinlikle maksimumda oynamayın. Sese geldiğimiz zaman ses efektlerini ben sona çekiyorum. Genel sesi de şöyle oynuyorum. Turnuva maçlarında böyle oynuyorum. Ama bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Ben böyle çok rahatsız oluyorum, böyle sesler falan değişik geliyor. İsterseniz siz de böyle oynayabilirsiniz.
Öldürme anonsunu kesinlikle kapatın arkadaşlar. Öldürme anonsunu kapatmazsanız bomba kuruldu falan gibi sesler çıkar oyundan. Ve bu da sizi, rakip size yakınsa mesela diyelim ki B site'dasın Safranbolu'nda, adam kırık altında. Bomba kuruldu diye ses verirse adam kırıktan girer mesela vurur, sen bunu anlayamazsın. Kontrollerde aynı. Kontrollerde bir değişiklik yok. Oynayışa gelelim arkadaşlar. Oynayışta gördüğünüz gibi bütün hareketler aynı. Mermi izini kesinlikle açık yapıyorsunuz. Çünkü bazı arkadaşların kuantum olmayabilir. Onlar smoke içinden görünür. Öldürme anonsunu kesinlikle kapatın arkadaşlar. Ben size göstermek için açtım. Öldürme anonsunu kesinlikle kapatın. Bir kişi, iki kişi, üç kişi. Bu sizin hem dikkatinizi dağıtabilir hem de dediğim gibi mesela bomba kuruldu sesi falan, onlardan dolayı sıkıntı olabilir. Kan efekti ben kapalı kullanıyorum. Bunu açsanız çok iyi olur aslında. Ama ben böyle rahatsız oluyorum kan efekti açık olduğu zaman. Ama kan efektini açtığınız zaman böyle bir yere smoke geldiği zaman smoke takibi yapabiliyorsunuz. Çünkü smoke'un içinden kan görünüyor böyle. Ama ben alışkanlık olduğu için kan efektini kapalı oynuyorum. FPS'iniz düşük olduğu için anahtarlık yükseltme neon gizli. Bunların ikisini açık yapabilirsiniz. Benim şu an FPS sıkıntım yok. Ben sadece şu an yükseltme neonu kapatacağım. Şu ışıklar yanıyor ya, artı altıda mesela lacivert ışık yanıyor. Onları kapatıyorum. Fare hassasiyetim 314. Siz bunlara fazla takmayın. Bu ayarlar sizin için kendi ayarlarınız. Ama diyorsanız ki senin ayarların ne diye. DPI'm 800. Fare hassasiyetim 314. Bazen bunu 400'ü çekiyorum. Tilt oluyorum. Bazen bunu 330'u çekiyorum. Bu benim için çok önemli değil. Nişangahım nokta arkadaşlar. Renk 1 çarpı 1. Gördüğünüz gibi. Sosyalde zaten bir şey yok. Bir de onun dışında farklı bir kasmama şeyleri daha göstereceğim. O oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar sosyal yerine gördüğünüz gibi oto mesaj F5 F6'ya UI chat 0, UI minimap 0. Bunlar ne diye soracaksanız arkadaşlar UI chat sol alttaki chat'i kapatıyor. Ama isterseniz bunu yazdım diyorsanız direkt oyun içi yazışma kutusundan şöyle kapatabilirsiniz. Onun dışında UI minimap sol üst. Zaten bu oyunda map o kadar da önemli değil. CSGO'daki gibi değil. Minimap'i kapatabilirsiniz. UI minimap 0 diye. Bunlar da FPS sağlar size. Dilerseniz Nvidia ayarlarına geçelim. Nvidia ayarlarını gösterelim. Arkadaşlar masa üstüne sağ tık yapıp Nvidia denetim masasını açıyorsunuz. Nvidia denetim masasını açtıktan sonra 3 ayarların yönetilmesine geliyorsunuz. 3 ayarların yönetilmesinden program ayarlarına geldik. Program ayarlarını ekleden Zula'yı seçtik. Eğer burada Zula yoksa buradan göz attan seçebilirsiniz. Zula'yı seçtikten sonra doku süzme kalite. Buradaki bütün ayarlar aynı. Doku süzme kaliteye geliyorsunuz. Doku süzme kaliteyi yüksek performans yapıyorsunuz. Benim bilgisayarım şu an iyi olduğu için ben bunu kalitede kullanıyorum. Siz isterseniz bunu yüksek performansta kullanabilirsiniz. Zaten yüksek performansta kullanan bilgisayarınız kötüyse. Ondan sonra Aşağı geldik. Güç yönetim modu. Güç yönetim modunu arkadaşlar kesinlikle maksimum performans tercih edeceksiniz. Benim şu an dediğim gibi bilgisayarımda herhangi bir sıkıntı olmadığı için optimum güçte kullanıyorum. Siz bunu maksimum performans tercih yapacaksınız. Aşağıdaki ayarlar da bu şekil. Kenar yumuşatması açık. Herhangi bir uygulama ayarını geçersiz kıl, genel ayarda kullan. Saydamla kapalı, kapalı, otomatik seç. Gördüğünüz gibi bu ayarlar bu şekil. Şimdi görüntü ayarlarını ön ayarları yapalım. Benim tercihlerimi kullan, şunlara önem ver. Buradan performansı seçiyorsunuz arkadaşlar kesinlikle. Performansı seçtik. Ondan sonra arkadaşlar isterseniz çözünürlüğümü söyleyeyim. Dediğim gibi masaüstü bir şey, oyun içi 1468, masaüstü ise 1920 1080 oynuyorum. İsterseniz siz de öyle oynayabilirsiniz. Şimdi renk ayarlarımı göstereyim. Renk ayarlarım 65 65 120. Dijital vibransı %100 oynuyorum. Çünkü böyle sizin de dijital vibrans varsa bilgisayarda, benim eski laptopta yoktu. Böyle internet kafeye gittiğim zaman dijital vibransı direkt %100'ü çekiyordum. Çünkü laptopum olmadığı için çok seviyordum böyle. O yüzden bilgisayar alır almaz direkt dijital vibransı %100 çektim. Oyun ayarları böyle renkler falan daha da uygun oluyor çünkü daha güzel oluyor. Onun dışında aydınlık 65, kontrast 65, aydınlık 65 yaptığınız zaman Safranbolu'nda mesela karanlığı böyle daha açık şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi bu ayarları kapatalım arkadaşlar. Şimdi size ufak böyle etkisi olan şeyleri de göstereceğim. Mesela buradan Zula'ya geliyorsunuz, tamam mı? Masaüstü, bir saniye. Bilgisayarım, yerel disk, Locum Games, Zula. Zula'da screenshots'ta bütün şu ikisi hariç buradaki bütün fotoğrafları siliyorsunuz. Bu fotoğrafları silmezseniz arkadaşlar oyununuz droplar girer. Buraya ister çalıştır yazın, başka bir ayarı bu. İster buraya çalıştır yazın arkadaşlar. İster başlat R tuşuna basın. Başlat R tuşunu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi bir prefect. Ben bunu ekrana veririm, şu an göremiyorsunuz. Tamam deyip devam deyip buradaki bütün klasörleri siliyorsunuz. Buradaki bütün klasörleri sildiğiniz zaman şu an bilgisayarın ne açık? Mesela OBS açık. Belki bu OBS'in şeyidir. Diyelim ki Google açık. O yüzden bunu silemiyorsunuz. Atla diyorsunuz. İki tane şey silemedik. Kapat. Şimdi başlat R yaptık tekrardan. Şimdi temp. Dümdüz temp. Dümdüz temp'e geldik. Buradaki bütün dosyaları CTRL A yaparak, DLT'ye basarak, Enter'a basarak siliyoruz. Dediğim gibi yine silinmeyenler var. Atla diyoruz. Arkadaşlar tekrardan başlat R. Şimdi temp yazmıştık ya. Şimdi yüzde temp yüzde. Aynısının yüzdelisini. Bunu da yazıyoruz. Gördüğün gibi bir ton dosya var. Kilobaytları yazıyor burada. CTRL A. Delete'de gördüğünüz gibi Zula'nın bir sürü şeyleri var. Devam. Yine bir ton dosya sildik.
Bunlar silinmiyor. Çünkü aşağıda dosya açık olduğu için olabilir. Ondan sonra Recent. Son olarak Recent dosyası. Recent dosyasına giriyoruz. Burada geri dönüşümdeki bütün kötü böyle sildiğiniz her şeyi geri siliyorsunuz. Bunları sildikten sonra oyuna tekrardan bir giriş yapabilirsiniz. Oyununuzda akıcılık ve böyle kasmama falan düzelecektir arkadaşlar. Tabii ki böyle yeni bir bilgisayar kadar da değildir. Ama yine de bu sorunların düzeleceğini düşünüyorum. O ayarlarımı tekrardan şöyle göstereyim. FPS limitini 60 yapın kesinlikle. Monitörünüzün hertz'i 60 Hz'se kesinlikle 60 yapın. Ben şu an 200'de kullanıyorum. Herhangi bir sorun olmadığı için. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.